Merhaba arkadaşlar. Bugün mayalı sistem yapacağız. 2 su bardağı suyumuz var. Bir adet mayamız var. Kapağımızı deleceğiz. Kapağımızı delip kapağımızdan böyle geçireceğiz ve koyduğumuz şişe içerisinden çıkışı sağlayacağız. Sonra akvaryuma bağlayacağız. Akvaryum için şöyle difüzör olarak arkadaşlar böyle bir şey var. Bu nedir? Bu aslında bir burun temizleme şeyidir arkadaşlar. Burun çekmek için eczanelerde satılıyor burun falan böyle. Bebeklerin burunlarını çeken şey. Ama aslında hani bu elinizde yoksa şırıngadan yapabilirsiniz. Şırınganın içerisine yapabilirsiniz. Şırıngayı kesip içerisine pamukla yapabilirsiniz. Ben böyle daha güzel olacağını düşündüğüm için bunu buldum. Bu da çok bir şey değil. 1 lira, 1,5 liraya satılan bir şey. Yapıştırıcımız var. Kapağı delmek için, bu kapağımızı delmek için bende sıcak lehim makinesi vardı. Lehim makinesiyle böyle bu şekilde deleceğim.
Evet, başlayalım.
Ucuna şu şekilde kağıt koydum arkadaşlar.
Normal boşaltalım.
Bu şekilde koyuyorum şekerlerimizi. Evet. Sonra içerisine birazcık su koyacağım. Ve çalkalayacağım. Kapağını kapattım, çalkaladım. Evet, şeker eriyor şu an. Sonra mayamı açıyorum. Mayamı koyuyorum. Hepsini boşalttım arkadaşlar. Yine bir su koyuyorum.
Onu karıştıracağım. Bakkallarda kuru maya olarak satılıyor arkadaşlar bu. Markası fark etmez. Mayamı da karıştırıyorum tabi. Biraz fazla koyduk sanırım mayayı şeyine. Evet, katı olan tarafı yani yetmiyor. Ben biraz fazla koydum. Biraz daha az koyabilirsiniz. Bu geri kalanı elimde gördüğünüz gibi katı olan kaldı. Bunu kullanmayacağım. Bunu yıkıyorum. Bize bu kısım yeterli olacaktır arkadaşlar. Sıvı olarak kalan kısım. Sonra bunu da suyun içerisine ekliyorum. Evet, mayamı da ekledim arkadaşlar. Bu mayalar şekerin içerisindeki maddeleri ayrıştırarak bizi karbondioksit ortaya çıkaracak. Şöyle kapağını da kapattım. Şimdi bu karışımı karıştıracağım arkadaşlar. Şimdi karıştırdım. Karıştırdıktan sonra şimdi difüzör ve diğer işlemleri yapmaya geldi sırada arkadaşlar. Hemen kapağımızı delelim. Lehim makinesiyle kapağımızı deliyorum. Evet, lehim makinesini aldım. Isınmasını bekliyorum arkadaşlar. Kapağımızı deleceğim. Bekliyorum biraz ısınsın.
Burada farklı yöntemler deneyebilirsiniz. Matkabı olan arkadaş varsa matkabın ucuyla delebilirsiniz. Tornavida ile belki delebilirsiniz. Yani amaç burada bir delik açmak. Burada size kalmış. Hani ben bu şekilde yapıyorum diye illa hani bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Belki de şu anda hani elimde diğer malzemeler yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kapakta delik açtım. Kolay bir şekilde. Hiç zorlanmadan deliği açtık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi deliği açtıktan sonra buraya geçirmekte kaldı kısım. Nasıl geçireceğiz? Evet, yeterince büyük olmamış. Biraz daha delebiliriz. Yeterli. Buradan deliyorum arkadaşlar. Şimdi içine geçiriyorum bakın. Evet, gördüğünüz gibi buradan geçirdim. Buradan tabii hava kabarcıklarının çıkmaması için burayı, şu fazla olan yerleri yapıştırıcıyla kapatıyorum arkadaşlar. Burada isterseniz silikon da kullanabilirsiniz. Varsa elinizde. Daha sağlıklı olabilir. Bu benim kullandığım şey bitki yapıştırıcısı. Aquastatic diye geçiyor. Aquascopic Glue diye geçiyor. Bu yapıştırıcının akvaryuma hiçbir zararı yok. Özellikle hani bitkilerin üzerine, ağaçların üzerine yapıştırmak için, taşların üzerine yapıştırmak için kullanılan bir şey. Gerçi hani akvaryumla bir temas halinde olmayacak ama elimde bu var diye kullandım.
Evet. Kapağını kapatıyorum. Şimdi difüzörü bağlama sırası geldi arkadaşlar. Şimdi mutlaka şöyle bir check valve dediğimiz şey var arkadaşlar. Check valve nedir? Check valve şu arkadaşlar. Akvaryumdan gelen suyun bu mantar içine, bu yaptığımız mayalama sistemi içerisine geçmesin diye buraya bir tane check valve bağlayacağım. Kesiyorum buradan arkadaşlar. Şöyle bir yerden kesiyorum. Buraya check valve bağlıyorum. Şöyle check valve'imi bağladım. Diğer ucunu da bağlıyorum. Bunu yapın mutlaka arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Akvaryumdan su gelip sıkıntı olmasın. Evet, bu uca da difüzörümü bağlayacağım. Akvaryumda bağlayıp akvaryumda test edelim hep beraber. İzlediğiniz için teşekkürler.